Son dönemde özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu başta olmak üzere siyaset mafya ilişkilerine dair ifşalarıyla öne çıkan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in İstanbul Beykoz ilçesindeki evi Milli Parklar ve Bahçelere devredildi. Cumhuriyet Gazetesi'nden Bora Erdin'in aktardığı iddiaya göre Peker, Beykoz Korusu'nun sınırları içerisinde yer alan ve tek mal varlığım dediği konut için 2018'de çıkarılan imar barışına başvurdu ve faydalanmak için gereken ödemeyi de yaptı. Konuyla ilgili soruları yanıtlayan Peker'in avukatı iddiaları doğruladı. Müvekkilim her yurttaş gibi emlak barışından faydalanıp ödemelerini yaptı. Ancak öyle bir hile yapılmış ki evin sağ ve solundaki konutlar bu barıştan faydalanırken Peker'e ait olan evi milli parklar alanına dahil etmişler. Müvekkilim 25 yıldır bu ev için vergilerini ödüyor. Evin tapusunu alacakken milli park ve bahçelere kayıt yaptıklarını öğrendik. Milli parklara ait olan yerler emlak barışından faydalanamaz diyorlar. O halde neden başvurumuz kabul edildi, ödeme alındı? Kazanılmış hakkımızın elimizden alınmasına karşı gerekli yasal adımları atacağız dedi.